Bir hadisi peygamberi de diyor ki, insan ne halde ise ve ne halde ölmüş ise o hal üzere haşrolunur diyor. O halde can çekişen küfürle ani olarak ölen kafir arasında fark vardır. Can çekişen kafirle ani olan kafir arasında fark vardır. İkisi de kafirdir ama birisi can, <coughs> birisi de ani ölmüştür. Can çekişmede ölümün zevkini tatmıştır ve gözü açılmıştır. Vel teffetis sâkı bis-sâk ayetine uymuştur. Ha, demek ki bu vardı demiştir. Mümindir o. Fakat edepsizliğin cenazesi cezası için cehenneme gidecektir. Onun için hangi halde ise insanlar öyle haşrolunurlar. Neyse o, o bahsi söylemeyeceğim. Kafanız bulanır. Müminden mümin hoşlanır. Gübre böceğinin mizacı da gül kokusundan hoşlanmaz. Halbuki gül kokusu güzel kokulardandır. Bu mizaç ayrılığına göre gül kokusu gübre böceğinin nazarında güzel koku değildir. Değil mi? Gül kokusundan herkes hoşlanır. Gübre böceği gül kokusunu sevmediği için gül kokusu onun nazarında iyi kokulardan değil. Suret ve manada böyle aykırı bir mizaca sahip olan kimse de hak sözü dinlendiği vakit tiskinir ve batından hoşlanmaz. Mahiyetten sual, matlubun hakikatinden sualdir. İslamiyet'te, fıkıhta bir kelime var. Onun için Allah'ın iyi kulları anıldığı yer aziz cemaat, hadisi peygamberiyle sabittir, hadisi kutsiyle sabittir. Allah'ın sevgili kulları anıldığı yere rahmeti ilahiye iner. Veliler de Nur Resulullah son derece parlak ve kalpleri daima uyanık Zikrullah ile daima meşgul oldukları için onlar yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel ard ayetinin ahengi içinde bulunduklarından melekler de onları tesbih eder. Biz burada onlardan bahsedersek o tesbihin rahmetleri buraya da şimdi Allah'ın rahmet melekleri vallahi de billahi de inmiştir. Çünkü Allah'ın evinde duruyoruz. İnnem biyuti fil ard el mesacid. Tamam mı? Tamam. O halde Allah'ın rahmetinden ne kaçıyorsun, ne korkuyorsun? İnmedi diye ne? Sen çok elbise giymişsin de dışarıdan rahmet vücudunu delip şey, hele biraz soyun bakalım. Soyun da görürsün. Nasıl paltonu çıkarsan titrersin. İçini de açarsan rahmet içine iner. Rahmet içine iner. İçini kapama, kalp gözüne mantar tıpası sokma. Bundan dolayı Allah'ın velileri nerede anıldığı zaman rahmet derhal oraya inmeye başlar. Onun için bu kabil konuşma meclislerinde tarif edilemeyen bir zevk duyarlar. Kimi ağlar, kimi dalar, kimi uluç halindedir. Bu rahmetin mevcudiyetini ispat eder. Görünmez ama hissedilir madde gibi. Kim dürttü seni de ağlıyorsun? İğne mi soktular? Yok. Demek ki bir damarın var, bir bam telin var. Oraya o rahmet indiği zaman seni dın diye öttürüyor. Bu dınıltını Allah daim her zaman mübarek etsin. Kendisinde ilim olan kimseye alim denilir bilirsiniz. İlim ise haldir, haldir. Şu halde alim, ilm ile vasıflandırılmış olan bir zat demektir. Çok dikkat edin. Alim sıfatı aynı olmadığı gibi ilmin de aynı değildir. Halbuki hakikatte ilimden ve ilmin kendisiyle kaim olan kimseden başka bir şey yoktur. Bir zatın alim oluşu bu mana ile vasıflanmış olmasından dolayı o zat için bir haldir. Eser mevcud için değildir, ancak madum için olur. Mevcud ise olsa da madumun hükmü dolayısıyla. Bu garip bir ilim ve eşine az rastlanan bir meseledir bu söylediğim. Ama anlayana. Bunun hakikatini ancak evham sahipleri anlar. Çünkü bu ilim onlardan zevk ile husula gelir. Kendisinde vehim tesiri olmayan kimse bu meseleyi anlayamaz. Ne kadar var? Namaza ne kadar var?
yirmi yirmi beş dakika.
Ya daha var.
Ha, şimdi Allah'ın daima Allah'ı zikreden, başını secdeden kaldırmayan, mümkün olduğu kadar ya ilahi, ya Resulallah diyen adam, abdestli gezen adam, ölürken muhakkak hiç korkmayın. İslam la ilahe illallah demeden ölmez. Resulullah'ın ruhaniyeti gelmeden gözünü kapamaz. Efendim şöyle olur böyle olur diyenler, onlar şüphede olanlardandır. Bana göster bir peygamber, bana göster bir veli ki zındık ölmüştür. İmkanı yoktur. Bundan yirmi beş sene evvel ben küçük bir kasabaya gitmiştim. Doktor olarak. Kim kimi tanır, kim kimi bilir. İnsanın içini ancak Allah bilir. Bir de insanın gözünün buluşundan insanı anlayan Allah dostları bilir. Onların telsizleri vardır, radyoları vardır, telsiz televizyonları vardır. Gittik. Benim odamın altında bir müftü efendi oturuyor. Geldi, hoş geldin oğlum dedi. Biz genç, hoş bulduk efendim müftü efendi. Ne var ne iyi işte. Efendim dedi, sizden bir rica edeceğim. Buyurun efendim dedi. Siz burada Kızılay Başkanısınız da aynı zamanda dedi. Burada bir Hüsnü dede denilen birisi var dedi. Bu büyük harpte beş çocuğunu vermiş. Bir elli beş yaşında bir kızı var. O bakıyor seksen beş yaşında. Sizden evvelki doktorlar buna para mara vermediler. Acaba Kızılay'dan mümkün müdür dediler. Biraz yardım edelim. Dedim Müftü Efendi, Kızılay kazalarda vilayetlere gönderiliyor para, buna imkan yoktur. Mamafi ben cebimden buna her gün iki ekmek alma fırıncıya tembih edeyim alsın. Haftada da beş lira vereceğim dedim. O zamanın parası beş lira. Benim oturduğum evde yüz elli kuruş ha. Kazada.
Yalnız kendisine Kızılay'dan verildi desin. Bu adam neyse bunu uzun etmeyelim, almaya başladı. Biz iki üç sene bu adamı böyle şey ettik. Beni her zaman görür böyle gözleri daima şey, Kul huvallahu ahad, kul euzu bi rabbil felak, kul euzu bi rabbin nasi. Bir de İlaf-ı Kureyş'ini biliyor, bir de Elham'ı biliyor bizim Hüsnü Dede, başka bildiği yok. Gözleri böyle kan içinde. Doktor bey dedi, ben ölürsem şu tepe var ya dedi, mezarlığın orada kal, beni oraya göm dedi. Sen hiç merak etme, sen ölürsen ben oraya elimden gömerim seni dedim Hüsnü abi. İşte. Bir gün kış geliyor böyle, bu mevsimler. Sabah namazında Hüsnü dedeyi göremedim. O gelir, o nasıl gelir Allah bilir. Efendim lombagom tuttu, bugün namaza gitmeyeceğim. Bunlar saçma sulutu işler. Secdeye başını koyanın lombagosu olmaz. Onun kafasında lombago var. Ne oldu dedim. Müftü Efendi dedi ki, doktor bey dedi, Hüsnü dede hasta dedi. Yarın gideriz. O gece bir doğuma çağırdılar. Gittim geldim falan. Daha sabah namazı olmadı, ben bir rüya gördüm. Rüyada bir üzüm bağının içindeymişim. Hüsnü dedeyi üzüm bağının içerisinde doktor bey diyor, bana bir salkım üzüm ver ne olur diyor. Diyeyim. Ezan okunuyor, abdest aldık, namazı kıldık falan. Çıktık, geldik eve, tıraş olduk. Aldık pelerini, haydi hükümete gidiyoruz. Baktım ki karşıda bu vakit bir herif bir sepet, o hani arka sepetleri var ya, üzüm getirmiş, siyah üzüm saklamış. Orada bir bakkal var, alırdım verirdim kaç kuruş, olurdu ulan küfürler kıyamet gidiyor. Ulan ne oluyorsunuz dedim. Biri dedi, doktor bey bu adam dedi getirdi dedi, on iki buçuk kuruşa satmıştık. Bunu diyor altmış beş kuruş istiyor dedi şeyine, kilosunu. E oğlum dedim, bu mevsimde de üzüm falan. Beyefendi dedi, ben dedi kızımı evlendirecektim. Sakladım büyük bir sepet dedi. yetmiş seksen kilo var, satıp da onu evlendirir. Sen amca dedim, ver bana iki kilo oradan üzüm dedim. Aldım. Aldık oradan bir bakkaldan da kese kağıdı. yüz yirmi kuruşu verdik. Ben kese kağıdını aldım. Haydi şey.
Bu kümede sağlık memuruna dedim ki Müftü Efendi'yi çağır. Müftü Efendi başladık buradan. Buradan istasyon kadar bir yer gideceğim işte. Böyle bir yamaçta duruyor. Gittik. Kapıyı çaldı. Küçücük bir kulübe zaten şöyle şu kadar bir şey. Bir de orada bir şey var. Kızından orada kalıyor. Kapıdan içeri girdik. Hüsnü Aga dedim. Öyle yatıyor. Gözleri başka tarafı görmeye başlamışlar. Hüsnü Aga dedim, sana dedim üzüm getirdim. Doktor bey nereden biliyorsun benim üzüm istediğini? Ya dedim akşam gece dedim ben bir üzüm bağındaydım. Sen de geldin benden üzüm istedin. Bugün de işte dışarıda üzüm satıyor da aldık, daha fazla karıştırma dedim. O aldı iki üç tane yedi, çok memnun oldu tabii. Fakat Hüsnü dedenin gözler çevrilmiş. Ben doktorum artık. Dünyayı sen sepetleniyor. Dünyadan sepetlenir oğlum mümin. Sepetlenmek demek, hadi senin burada işin yok git yerine demek. Mümin öteki de ölürken onun ismi burada söylenmez. O başka bir şey, o gebermek faslından. Gebermek babından. Verdik onları. Ertesi günü ilaçlar milaçlar gönderdik. Ertesi günü bir daha ben gelirim dedim. Bana dedi doktor bey kazaneyi unut. Yok dedim unutma, ben seni hususi götürürüm. Gittik Müftü Efendi'ne. Oturduk yanına. Fakat değişmiş Hüsnü Ağa'yı. Bütün bildiği İslam dininden Elham, Kulûzu, Rabbin felakı, Kulûzu Rabbin nâzi, ilâfı Kureyş. Bir de Allah biliyor o kadar. Semiallahu limen hamide. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İşte bunlar başka yok. Doktor bey dedi. Bana biraz Kur'an okusana dedi. Okuyayım dedi. Ne okuyacağız? Hani şu dedi la Allahu la ilaheler var dedi, onu oku dedi. Peki işte. Besmele'yi çektik. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşkâ illa tezkireten limen yahşâ tenzilen limen halakal ardı ve's semâvâtil ulâ er-Rahmânu alel arş istevâ lehu mâ fis semâvâti ve mâ fil ardı ve mâ beynehumâ ve mâ tahtes ve in teşheru bil kavli fe innehu ya'lemu sirre ve ahfâ Allahu la ilahe illa hu lehul esmâul husnâ kelimesine geldik.
Gelir gelmez Hüsnü Aga beni ayağa kaldırın dedi. Ama beni ayağa kaldırın dedi. Müftü Efendi bir koluna girdim. Zaten kuş gibi elimden kaldırırım havaya, kuşlaşmış artık. Kaldırdık. Böyle önünde bir pencere var. Başının pencereye doğru şöyle elimizde durdu. Mübarek böyle etti. Gülmeye başladı. İşte o levteke kuzuları bir de İlaf-ı Kureyş'ini bilen seksen dört yaşına gelmiş bir müminin ölümünde sallallahu aleyhi ve sellem onu istikbal ediyor. Secdeden başını kaldırma. Allah cümlemizi Hazreti Resul'ün çizdiği ve koyduğu trafik yollarından ayırmayan kullarından eyleye. Allah cümlemize dirilik, sağlık, midemize helal nasibi müyesser eyleye. Cenab-ı Allah önümüzdeki Ramazan'da midemize helal rızık, vücudumuza dirilik, aile efradımıza ve sevdiklerimize sıhhat ve afiyet nasibi müyesser eyleye. Cenab-ı Allah ülkemizi her türlü afat-ı semaviye, afat-ı belaiyeden masun ve sükûn içinde getirmeye nasip-i müyesser eyle. Hepimize secdeden başını kaldırmaya, daima dilinde Resulullah'ın ismini alan ve kalbiyle ya Allah diyen mutlu kullarından eyleye. Son nefesimizde de hepimize buyurun La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen kullarından eyleyip son nefesimizi bu mübarek kelime-i tayyibe ile kapayan, kapamaya nasibi müyesser eyleye. Sübhaneke Rabbika Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.